1788 konut el değiştirdi. Kütahya'da bu yılın ikinci çeyreğinde 1788 konut satış sonucu el değiştirdi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2013 yılının ikinci çeyreğine ilişkin açıkladığı konut satış istatistiklerine göre Kütahya'da bu yılın ikinci çeyreğinde 1788 konut satış sonucu el değiştirdi. Türkiye İstatistik Kurumu Manisa Bölge Müdürü Mehmet Akyol tarafından açıklanan konut istatistiklerine göre Kütahya'da 2013'ün ikinci çeyreğinde 1788 konut satış sonucu el değiştirdi. Akyol, Türkiye genelinde 2013 yılı ikinci çeyreğinde Nisan, Mayıs, Haziran aylarında 295.010 konut satış sonucunda el değiştirdi. Akyol'un konut satışlarıyla ilgili verdiği bilgiler şöyle. Konut satışlarında İstanbul 62.119 konut satışı ile en yüksek paya sahip. İstanbul'u 36.217 konut satışı ile Ankara, 19.177 konut satışı ile İzmir izlemiştir. Aynı çeyrekte en az satış ise 14 konut ile Hakkari'de gerçekleşmiştir. Konut satışının en düşük olduğu diğer iller ve satış sayıları sırasıyla 45 konut ile Ardahan ve 62 konut ile Bayburt olmuştur. Konut satışı itibariyle Kütahya ilinde 1788 konut el değiştirmiştir. En yüksek paya sahip binde 6 ile Türkiye'de 32. il, Ege bölgesinde ise 6. il olmuştur. Kütahya'da 2013 yılının ikinci çeyreğinde 518 adet ipotekli konut satışı gerçekleşmiştir. Toplam konut satışları içinde ipotekli satışın payı %29'dur. Kütahya en yüksek ipotekli konutun satışının yapıldığı Türkiye'de 73. il, Ege bölgesinde 8. il olmuştur.